dört bin beş yüz yıldır Mısır çölünde duran Büyük Sfenks'in burnu nasıl kırıldı? Dünya çapında bir efsane var. Napolyon'un askerleri bin yedi yüz doksan sekizde Mısır seferinde Sfenks'i top atışı için hedef tahtası olarak kullanmış. Ama bu tamamen yanlış. Çünkü Sfenks'in burnu bin yedi yüz otuz sekizde, yani Napolyon Bonaparte doğmadan tam otuz bir yıl önce çizilen haritalarda bile yoktu. Danimarkalı ünlü kaşif Frederik Louis Norden bunu seyahat belgelerinde gösterdi. Peki suçlu kim? on dördüncü yüzyılda yaşamış Sufi din adamı Muhammed Saim Eddar. O yıllarda yerel Mısır halkı Sfenks'e adaklar sunuyor, bereketli hasat için dua ediyorlardı. Eddar bunu İslam'a aykırı putperestlik olarak gördü ve kabul edemedi. bin üç yüz seksen sekiz yılında Sfenks'in burnunu ve sakalını demir keskilerle kırarak tahrip etti. Bu durum halkı çok öfkelendirdi. Eddar öfkeli kalabalık tarafından linç edildi ve öldürüldü. Modern arkeolojik kanıtlara göre Sfenks'in yüzündeki kırıklar tamamen kasıtlı yağıldı. Napolyon tamamen suçsuz ama dünya çapında efsane bugün bile yaşamaya devam ediyor.